Ey arkadaşlar merhaba, ey arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bugünkü videomuzda Brawl Stars videosu çekeceğim arkadaşlar. Hiç Brawl Stars videosu gelmemişti arkadaşlar. Arkadaşlar ilk e, karakterim bu değil tabii ki de. En güçlü karakteri gördüğünüz gibi. B.
What a fascinating, fascinating
B içinde kutulardan. Ama ben B'yi kullanmak yerine Rosa'yı kullanmak istiyorum. Oyuna daha yeni başladım arkadaşlar. Oyuna başlayalı iki hafta falan oldu. Ee, üç bin iki yüz elli kupayım. Benimle oynamak istiyorsanız kulübüme gelebilirsiniz arkadaşlar. Kulübümü de göstereyim arkadaşlar. Ertuğrul veya Devrim için. Kerim var. Onun da hesabını buradan söyleyeyim. sıfır yedi iki sıfır yedi Yenilmezler bum yazmanız yeterli arkadaşlar. Logosunu gördüğünüz gibi ilk e, tek hesaplaşma oynayacağım. Sonra çift hesaplaşma, savaş topu iki üç kere oynayıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Yani iki üç veya yedi dakikalık videolar olacak. Şimdi bu karakter çok da güçlü karakter arkadaşlar. Sesini az kısayım. Az daha açayım şöyle. Hiç Brawl Stars videosu gelmiyor. Ee, yorumlarda hiç de video atmıyorsunuz. Atmıyorsunuz derken arkadaşlar çok az cana kala kaçtı. Yani hiç video gelmiyor derken arkadaşlar şey diyorsunuz. Hiç kimse öyle bir şey demiyor arkadaşlar. Yani hiç Brawl Stars videosu çek abi. Hiç öyle videolar çek abi falan diye bir şeyler demiyorsunuz. Yani diyebilirsiniz arkadaşlar. Videolarda Brawl Stars videosu çek, e, P E S videosu çek, Dynamic Soccer videosu çek değil arkadaşlar. Yani o zaman şey olur arkadaşlar, hem videoyu çekmiş oluruz hem de büyük beğeniler kaparız arkadaşlar. Bundan diyorum ben.
You're having a laugh.
Hayır ya. Koruma altındaymış hocam. Ben kaçıyorum şu anda.
Botany for the win.
Çünkü ikili beni arkada sıkıştırırlar diyorum. Ben şuradan keselim. Lan ya. Allah'ım ben de koruma aldım.
Time to blossom. You're having a laugh.
Onu öldürdüm lan. Daha iki tane var. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar çok az canım kaldı. Şuradan şunu alıverip gideceğim arkadaşlar. Yani adamı öldürmek uğruna bunu alıp kaçacağım. Gel lan. Gel oğlum gel. Gel lan, kaçma. Kaçmasana lan.
You're having a laugh.
Yeah! Videoda birinci oldum ilk. İlk turumdan birinci oluyorum. Mükemmel oynadım. Arkadaşlar mega kutu falan daha açamadım. Bunun nedeni ise arkadaşlar şey yani param yok şu anlık. Bir tek bu varmış lan. Arkadaşlar arkadaşlarıma görebilirsiniz. Beşinci sıradayım.
Arkadaşlar çok kişi var. Ee, karakterlerim çok iyi değil. İşte Kurov çıkarmış. Mesela e, Devrim veya Ertuğrul Devrim dokuz binlerde, Ertuğrul altı binlerde kupası var. Benim daha oyuna yeni başladığım için üç bin kupam var arkadaşlar. Ertuğrul'un da e, YouTube kanalını bulabilirsiniz Ertuğrul yetmiş dört yazarak. Berbat oynamayak ya. Tekrar birinci olalım istiyorum. Ama zor abi. Öbürkünde yıktım. Ama bunu da yıkabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Ben şuradan alayım. Çok hızlı ya. Oha. On üçtü. Lan onuncu oldum ya. Eksi üç verdi tabi. Savaş topu oynayacağım ben de. Geç. Reklam. Takımım böyle. Onların takımı da öyle. Şimdi atacağım. Top bende şu anlık. Kaçıyorum. Kaçıyorum şu anda. Adam arkadan vuruyor. Yine de topu ileri atsaydım iyiydi ya. Öldürmeye çalışmayacağım arkadaşlar. Şimdi şuradan gidiyorum. Buradan vereceğim pasımı şimdi. Vermedim. Köşeden kaçmaya deniyorum. Şuradan atar mıyım? Oo, Emir Malik gol attı. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Sıkıntı yok diyorum.
Leave me alone.
Abi öldürürler, arada kaynadım lan.
Hello, hello, hello.
Vur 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 vur, şuna vuralım. Lan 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 lan. Abi ya.
Hello, hello, hello.
Direkt alıp kaçıracağım ya. Sıkıntı değil. Özel gücümü o zaman kullanacağım. Abi kullanamadım ve arkadan vurdum. Hocam. Niye arkadan vurmuyorsun ya? Mal mal oynuyorsunuz ya. Şimdi ise çiftli Savaş topu demişim, çift hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Bundan sonra bölümümüzde sonlandıracağız arkadaşlar.
My game.
Ertuğrul'a da zaten yorumlarda söyledim. Ertuğrul kulübüne katılayım diye söyledim. Ama onun kulübüne de ben katılabilirim. O da benim kulübüme katılabilir. Senin için şuradan açtım. Arada kaynıyorum ya. Ben kaçayım burası için. Demedim mi ya? Herkes birbirine dalıyor. Oradan ben kaçayım. Şurada saklanayım ben iki dakika açamam. Herkesin kili orada şimdi. Resmen. Kaçtım aldım. Hocam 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 hocam. Oha kaç tane kill aldım lan? Altı tane kill aldım. Oha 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 hocam. Gel şunu bir sıkıştırak diyorum. Hoppala. Hesaplaşma. Kaç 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 şuradan şuradan helal.
Leave me alone.
Lan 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 ölmüşüm. Bizimki. Gelme lan. Gelsene oğlum. Gel gel kaçma kaçma gel. on ikili yuh. Ben kaçıyorum. Da bekliyorum. Tamam. Abi nasıl lan? on bin yetmişim. Abi nasıl ya? Yürü babam. Yürü babam, yürü babam, yürü babam, yürü babam. İkili sıkıştırırız. Ve maç bitiyor. Birinci. Artı dokuz.
Rose to the occasion.
Çok güzel. Evet arkadaşlar. E, Brawl Stars'ın birinci bölümü geldi. İkinci bölümünü istiyorsanız on like'ı geçersek ikinci bölüme gelecek arkadaşlar. Bu videoya like patlatarım arkadaşlar. Brawl Stars videolarını yorumda belirtebilirsiniz. Hangi videolar gelsin Brawl Stars veya e, kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.